Bir Brawl Stars yok lan, Brawl Stars değil, bu ne bu? Blox Fruit.
Blox Fruit.
<laughs> Adını karıştırdım. Blox Fruit videosuyla karşınızdayız ama Brawl Stars'ta çekeriz. No problem. No problem. Evet arkadaşlar, şimdi Ata iki bin altı yüz maksimum levelde. Bana meyve açacak. Fruit açacak. Tek atıyorum bunlara, maymunlara. Neyse. Şimdi ben nereye gideyim Ata?
Ormana gelsen ilk bir.
Ormana nereden gideceğim ki acaba? Allah Allah, gökyüzündeyim. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, kafam döndü. Nereye gitsem acaba? Dur bakayım.
Ben açıyorum Fruit'i direkt.
Sen aç fruit. Ata bana fruit açacak gençler. Ben de onun yanına gideceğim. Şimdi hop aşağılara iniyorum aşağı.
Roket çıktı. Çok güzel.
Roket mi çıktı?
Evet.
Roketi istemem.
Ama store'la ya.
Roketi sevmem. Ben şeyi seviyorum. Ne o? Bende daha fazla var.
Yeme yeme işte.
Hay yemeyin.
Sen bende roket var store'la.
Tamam. Storluyor. Nasıl storluyor onu bilmiyorum.
Alıyorsun bak şuradan.
Ha, store diyorsun. Tamam. Ondan haberim yok. Lüks tekne alamam. Para biriktirmem lazım. Şey alacağım. Işık meyvesi alacağım.
Tamam.
Hop. Şuradan atanın yanına. Geleyim yanına.
Gel.
Tamam. Oğlum fakir teknesi aldım ya. Bu arada da fakir değilim. Azıcık aslında yükseğini alabilirdim. Hop şöyle biniyorum gençler. Haydi bakalım gidiyoruz. Hop sizi denizde çok şey yapmayayım. Bekletmeyeyim. Evet gençler, ben hala denizdeyim. Gidiyorum. Gidiyoruz. Şu karşıda sağdan sola gidenler ata. Sağa gidiyor, sola gidiyor. Sağ sol sağ sol. Evet. Ata ne yapıyorsun?
Ya uçmaya çalışıyorum.
Uçuyor musun sen? Vay arkadaş.
Bir V dört açayım öyle oluyor ya.
Normana geldik. Normancı. Hadi bakalım. Hop ben de uçuyorum azıcık.
Fır...
Çok değil.
Meyveniz rezervede geliyor.
Anam o ne?
Meyve.
Alayım mı bunu?
Al al store'la ama sakın yeme.
Tamam. Alayım. Alamıyorum.
Üstüne geçeceksin üstüne.
Aldım.
Şimdi tamam.
Store dedim. Tamam.
Şu an envanterinde.
Envanterimde. Tamam. Gençler atanın tipi güzelmiş ha. Hadi ne yapıyoruz şimdi?
Bilmiyorum ki.
Şunu.
Sana level kasalım istersen.
O zaman Skyland'a geri gitmemiz lazım.
Merak etme ben gemi alayım hemen. Gel benimle.
Evet, ata gemi alsın. Benim gemiler biraz fakir gemisi <laughs> gençler. Ata biraz zengin olduğu için güzel gemilerle gidiyor. Neredesin lan? Niye kayboldun? Ana bana vuruyor. Hele tipsiz maymuna. Allah seni al lan. Dur bakayım tek atacağım mı? Öldü. Seni Allah ne yapmasın. Atayı takip ediyoruz. Yalnız ben senin kadar hızlı gelemiyorum lütfen. Neredesin? Heh. Tamam hadi bakalım hop. Hop.
Şuna canım çekti bir tek atayım.
At. Ben de demin tek attım lan maymuna. Ben de bazı şeyleri tek atabiliyorum.
Ama ben boss'a tek attım ama.
Bolsa mı?
Hayda burada alma yeri yokmuş.
Nasıl yok? Tekne alma yeri mi yok? Allah seni ne yapmasın.
Diğer yere gideceğiz. Dur ben sen burada bekle ben sana geleyim yanına.
Tamam. Sen gemi al gel. Ben de şunlara tek atayım. Nerede lan bunlar?
Gorilla var orada ya.
Goril, goril bana atmasın tek. <laughs> Yok herhalde atmaz yani. yüz seksen beş levelim.
Burada da şu
Goril de bana tek atmazsın. Evet buna tek attım. Buradan bir şeyler çıkıyor mu?
game test yok ya.
Hop. Seni de öldüm. Oğlum bunlar öldürmesi çok zevkli lan. Oha. Şu kim? Şu adamı da öldürebilir miyim? Bence buraya geldiğine göre leveli azdır. Tamam sen neredesin?
Şimdi gemi alıyorum.
Tamam ben şu uçta seni bekliyorum. Uç kısımlarda. Şunu öldüreyim mi Ata? Şunu öldüreyim mi?
Tamam.
Hop.
Diyecek ki beni niye... Aa.
<laughs>
Ödül yok, seviye farkı çok fazlaymış. Diyecek ki beni niye öldürdün şimdi? Oğlum valla hiç hep beni öldürüyorlardı da ben de seni öldürmek istedim.
Aslında max level'lıklar hiç şey olmuyor ya.
Ne olmuyor?
Adam öldürüyorum, bounty gelmiyor ödül şey diye.
Ana denize düştüm, öleceğim. Geri çıktım. Neredesin lan?
Geliyorum geliyorum bak.
Oha gemiye bak. Anam zengin hali başka oluyor ya. iki bin altı yüz lira olunca. Kocaman gemi almış. Şuna bak. Ben bunları alamıyorum. Bana diyor ki seviyen yetmiyor bir şey diyor. Hop oyundan ayrılma demiş. Hadi gidiyoruz. Nereye? Ben oturayım şuraya bir yere. Ah gemide ben de olsaydım. Açık denizlere yol alsaydım. Vız gelirdi her şey inan bana. Hadi gidelim.
Hadi.
Atanın tipini merak ettik. Bakalım bir. Gemiyi nasıl kullanıyor şuna bak. Block cover diyor. Vice. Anam aşağı düşecektim. <laughs> Çok korktum. Az daha aşağı düşecektim oğlum.
Alırız yine alırız, sorun yok.
Sorun yok, alırız evet. Ata bu nasıl tip lan? Senin gözlerin nerede oğlum?
Ya ben yüzsüz yapıyorum, yüz.
Vay seni yüzsüz yüzsüz. Ne yüzsüz yaptın? Açık göz mü?
Ya yüz, yüz çok Robux ya.
Yüz çok mu Robux? E benim yüzüm var. Ben Robux vermedim.
elli Robux ona gidiyor.
Ha, yüze mi?
Evet.
Oha elli Robux gidiyormuş. Neyse boş ver. Geldik mi? Nereye geldik? Skyland'da mıyız şu an?
Evet.
Vay koçum benim ops. Evet. Gemi buradan kayboluyor mu?
Gitmiyor. Burada duruyor evet.
Gitmiyor mu bir yere? Ha, ata kılıçların güzelmiş lan. Nereye gidiyoruz şimdi?
Yani senin level kastığın yeri nerede kasıyorsun sen?
Ha, en üstte kasıyorum. Çıkalım.
O zaman ben bay bay.
Sen öyle çıkıyorsun. Ben de o zaman sıfırlarsam orada doğarım. İşte ben de o kadar zekiyim. İnşallah başka yerde doğmam. Allah belanı vermesin. Ormanda doğ. <laughs> Aman ormancı.
Hemen geliyor.
Geliyorum, sen dur ben geliyorum. Lüks tekne alayım bari.
Hayır yok yok. Yok yok sen orada alınmıyor ya.
Alınmıyor mu?
Ya üçüncü denize gitmen lazım.
Bak.
Yok yok bu ikinci. Ha.
Oha sen onu üçüncü denizden mi aldın?
Yok ikinci deniz. Gemi sıkıştı al işte.
Al işte.
Senin gelmen lazım.
Hayret bir şey ya. Vay arkadaş şu olan işe bak. Olacak iş mi? Gideyim de gemi alayım. Ormanda gemi vardı şuralarda. Buldum evet, benim gemi duruyor orada. Yazıklar olsun. Salak gibi ben niye öyle yaptım ya? Tüh. Ne diyorsun? Ata şunları benim videomdayken yapsana. Anam denize düştüm. Lan dur.
Bir gel yaparım yaparım.
Tamam. Hop şuradan. Çok güzel. Aa şurada bir gemi var. Kimin ki kullansam? Şu ileride bir.
Kullan kullan onları şey yapıyor. Adamlar mesela işleri bitince gemiyi orada bırakıyorlar.
Ben de her bire gemi alıyorum. Anlamadım niye böyle oldu. Hop şöyle sol yapalım. Direkt karşıda zaten değil mi? Hemen gelirim.
Evet.
Hani hemen gelemiyorum. Bir dakika dur. Dönebilirsem inşallah. Şöyle sağ yapıyoruz. Yazıklar olsun. Ben hep orada doğuyordum. Buraya geldiğim için mi burada doğuyorum?
Yok hani şu yukarıda Skylight yazısı gelmeden giderse öyle olur evet.
Öyle mi? Ha. Deseydin hemen gitmezdim ya. Neyse olsun. Hop şöyle gidelim. Atayı göremiyoruz. Ata ileride.
Hangiydi? Şura mıydı? Hah, şurası, tamam, buldum. Şimdi hızlıca geliyorum gençler.
Acaba görebilecek misin?
Evet. Evet gençler, ben hala denizdeyim, gidiyorum ama çok az kaldı. Şu ilerideki atanın gemisi. Ata, yeni blox fruit oynamak isteyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Level kassınlar.
Nasıl kasacaklar?
Bu da bulsunlar.
Bu da ne? Heykel mi? <laughs> Ha, meyveymiş bu da.
Meyve meyve.
Ben bu da heykeli zannettim. Gençler buradan mecbur şöyle zıplaya zıplaya gideceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle hop bir, iki, üç, dört.
Gösteri yap falan diyorsun da yaparsam ölürsün.
Aa! <laughs> Gençler Ata'ya gösteri yap dedim. Yaparsam ölürsün diyor. Dur. Skyland yazısı çıktı. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Tamam. Dur birazdan Ata gösteri yapacak. Ben ölürüm ama. Dur.
Aa dur bekle.
Heh.
Senin oyuncu adın neydi?
Oyuncu anne.
Ee, tamam. Baktım buradan.
Evet baktın oradayım. Hop şöyle şöyle çıkalım. Hop hop hop. Anam inşallah aşağı düşmeyeyim. Çok güzel gidiyorum. Evet Ata şuradan ben bir görev alayım geleyim. Tamam mı, şu yukarıdan? Şunlardan keseceğiz.
Sen kaç level'dın?
Ben yüz seksen beş level'ım. yüz yetmiş beşlikleri keseceğiz.
Senin üç yüz level olman lazım bizim gruba gelmen için.
Ya gruba alamadın mı beni şu an?
Bekle o zaman şuna bas.
Neye?
Şuna. Şu an ben sana vuramıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Niye öyle oluyor?
Şu an çünkü grup arkadaşıyız.
Evet, grup arkadaşları birbirine vuramıyormuş gençler. Benim yanıma geldiğinizde beni gruba alırsanız çok mutlu olurum. Bana vurmazsanız sevinirim. Evet Ata'ya bak lan. Ben burada iki saattir çıkmaya çabalıyorum. Yaşasın. Kar yağıyor.
Aferin.
Evet Ata şov yap. Şov yap, izliyoruz seni. Uf, ortamı Allah neler yapıyor. Vay yavrum vay. Ortam çok. Abo ne oluyor lan? Oğlum üf. Yalnız biri gelirse direkt ölür buraya. Neler yapıyorsun lan öyle? Oğlum çok iyi değil mi lan?
Bak buradayım.
Sen niye uçuyorsun oğlum ayakta?
Hop buradayım.
Wow. Nereye gittin lan? Nereye gitti? Ana oraya gitmiş.
Hop buradayım.
Ana tövbe estağfurullah. Korkutma lan beni, dur. <laughs> Gel şuraya gidelim.
Görev aldın mı görev?
Ha almadım. Bak görev almadan gidiyordum. Çocuk iyi gitti daha. Şuradan neyi alacağım ben şimdi?
Şuradaki sandığa al bak buradaki. Sen sandıkları biliyor musun yerlerini?
Biliyorum biliyorum.
Mesela ben sandık mekanı biliyorum. Çok fazla sandık.
Sonra beni oraya bir götür.
Buradakini al, buradakini.
Alayım. Burada iki bin falan çıkıyor. iki bin üç yüz kırk dokuz. Harika. Hadi gidelim. Şunun üstünde de oluyor ama herhalde şu an yok. Bir almış. Hop.
Bana on bin çıkaran bir yer biliyorum.
Oha. Bayağı yüksek. Hadi gidelim. Hops. Şu karşıya.
Ama uçan bir meyve lazım.
Ata şunları kes. Ata grup arkadaş olduğumuz için ben kesmesem sen kessen <laughs> olmuyor.
Hmm. Olmuyor öyle.
Benim de vurmam lazım.
Ay, ben bir kere vurayım sen kes.
Tamam sen bir kere vur. Ölmezsen tek atmazsan ben ki... Aha. Dur lan. Bir dakika magmayı da şey atlattırayım. Ha öldürdüm. Öldü. Magma ustalık seviyesi atladı. Sen vur da. Aa hepsine. Ata çok iyi la bu. Şş.
Ha, hepsi ölüyor lan.
Evet.
Dört tane öldürdüm bile. Vay koçum benim.
Canını, canını azaltıyorum. Bir kere vuruyorum. Benlik çok bir şey yok yani.
Evet sen bir kere vuruyorsun canı azalıyor. Allah'tan tek atıp öldürmüyorsun. <laughs> Yoksa kasamazdık level. Nerede hani? Ha şurada. Hop. Vay koçum benim. Şak bitti. Bu arada iki tane kaldı görevi yapmak için. Atayı ne kovalıyorsunuz oğlum? Tek mi buldunuz diyormuşum. <laughs> Gelin sizi de öldüreyim. Bence görevim bitti ata. Ben bir daha mı görev alıp gelsem?
Tamam.
Oha kaç saat uğraşıyordum ben bunları öldürmeye.
Ben bir tane V'ye basayım bakayım hepsi ölecek mi bir de olsunlar.
Bir bak sen onlara yap, ben görev alıp geliyorum hop. Hop bidik hop bidik.
Uf.
Hepsi mi ölüyor?
Hepsi ölüyor.
Neyse sen V'ye kasma. Beni kastıracak kadar bir öldürsen hadi.
Şöyle olsun, bu tüm odayı kaplıyor.
Ondan mı hepsi ölüyor?
Evet.
Oha çok iyi lan. Sen nasıl kastın o level ata?
İşte iki bin altı yüz mü yoksa meyveninkini mi?
iki bin altı yüzü.
Oynayarak işte.
Oynayarak. Devamlı herhalde blox fruit oynuyoruz. Öyle mi anlamalıyım? Hop şunu aldım.
Arada sırada hileden de yardım almadım. Alamadım denilmez.
Ha, hile, hile mi varmış işin içinde?
Ya kuzenimin meselesi o işte.
Ha, Oğuz'dan bahsediyoruz sanırım.
Evet.
Vay üç.
Kuzenim şeytana başvurdu. Sonra <laughs> beni de yoluna aldı.
Tövbe estağfurullah. Nereye baş? Allah.
İnşallah admin Allah'tan admin görmedi. Görse banlar bizi.
Allah'tan görmedi. Şu an söyledin admin fark etmez diye düşünüyorum seni videoda.
Ya izlemez o ya.
Valla izlerse karışma.
<laughs> Onun derdi hileleri, hileleri banlamak.
<laughs> Şundan canını azalt öldüreyim. İyi oluyor dedim.
Bir tanesi burada var.
Hı. Hop şöyle bayağı ölüyorlar. İki tane öldü. Şuna ben vurayım herhalde. Can azaldı hop.
<laughs> Vurursam ölür direkt.
Vurma sen, ben vururum.
Arkada bir tane var. Sizi izliyor.
Hı, nerede o? Gel kanki seni öldüreyim.
Öleceksin öleceksin.
Ben mi? Ben ölmüyorum. Bana vuramıyorlar.
He, sende magma var ya. Sende instinct var mı?
Yes. İstik yok. Ben şey istiyorum. Gelin lan buraya. Açtım alevli kollarımı, öldüreceğim sizi.
Ne istiyorsun?
Ben ışık istiyorum. Onun içinde beş yüz kırk bin liram var. yüz bin lira, yüz elli bin lira mı? yüz kırk bin lira mı ne lazım? altı yüz elli bin lira fiyatı. İnşallah stokta vardır. Geçen vardı ama.
Stokta gidiyor ya. Ama yine biriktirirsin.
İnşallah ata korkutma, inşallah yok vardır.
Beklersin.
Vardır store.
Aldılar. Ben aldım onu.
Neyi?
Işığı.
Işığı niye aldın oğlum? Bana versene ışığı.
Ya işte stoktan aldım, stoktan.
Tamam sen bana ver ışığı. Ne yapacaksın? Sen kullanmıyorsun ki sen.
Alamıyorum ki ama.
Nasıl alamıyorsun?
Veremiyorum.
Niye? Veriyor.
Kullanı, kullanıyorum ya.
Ha kullanıyor mu ışığı? Hani elinde yok.
Hayır, e, almıştım işte. Sonra arkadaşım Blizzard verdi. Blizzard'ı yedim.
Tövbe estağfurullah. Niye öyle bir şeyler yapıyorsun?
Ama daha iyi.
Daha mı iyi? Blizzard alayım o zaman. Neyse görev yaptık.
Gençler, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ata nerede? Ortaya çıktı diyor. Onu yenmek için diyor Ata bir şeyleri yenelim.
Hayır hayır, o testere bir meyve falan, ben de onu hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ata poz ver. Video profil resmi yapacağım. Poz ver. Evet, ekran görüntüsü aldım gençler. Bunu profil ne profil değil. YouTube ekran resmi yapacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Ata'nın kanalını da aşağıya bırakıyorum. Ona da abone olun. Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. <laughs>